Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah azze ve celle tüm müminlere beş vakit namazı farz kılmıştır. Herkesin şahsına bu farzdır ki bu tür farzlara ne diyoruz biz? Farz-ı ayn diyoruz. Yani herkesin bizatihi mükellef olmuş olduğu farzlar. Beş vakit namaz bunların başında geliyor. Her mümin bu beş vakit namazın beşini de her gün kılmak zorunda. Bunun delili kitaptan, sünnetten ve icmadan geliyor. Kitaptan dediğimiz Kur'an-ı Kerim, sünnet dediğimiz Peygamberimiz ve sahabe, icma dediğimizde alimlerin görüş birliği. Yani beş vakit namaz kitap, sünnet ve icma ile zorunludur. Delillerine çok kısa girelim. Kitaptan delilimiz nedir? Yani Kur'an-ı Kerim'den. İlk olarak Nisa suresinin 103. ayet-i kerimesini okuyoruz. Estaizu billah. İnne salate kânet alel mu'minîne kitâben mevkûta. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki İnne salâh, muhakkak ki namaz, kânet oldu. Ne oldu? Alel mu'minin. Müminlerin üzerine oldu. Kitaben mevkuta. Belli vakitlerde yazılı bir farz oldu. Allah Azze ve Celle müminlerin üzerine bu farzı yazdı. Başka ayet-i kerime Tur suresinde, Rum suresinde, Rum suresinin 17. ve 18. ayet-i kerimeleri. Estaizu billah. Fesubhanallahi hine tumsune ve hine tusbihun. Ve lehul hamdu fis semavati vel ardı ve aşiyen ve hine tuzhirun. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki akşama girdiğinizde ve sabaha kavuştuğunuzda Allah'ı tesbih edin. Göklerde ve yerde hamd ona mahsustur. Gündüzün sonunda ve öğle vaktine girdiğinizde Allah'ı tesbih edin. İbn Abbas radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre ona namazı Kur'an-ı Kerim'de beş vakit olarak bulabiliyor musun diye sorulduğunda o evet diyerek bu ayet-i kerimeyi okumuş. Beş vakit namaz bu ayet-i kerimede gizli demiş. Tur suresinin 17 ve 18. ayet-i kerimeleri. Başka ayet-i kerimeler de örnek verilebilir ama biz sünnetten delile geçelim.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, bu hadis, okuyacağım bu hadis, bu Beyhaki'de Şuab-ül İman'da geçiyor. Namaz dinin direğidir. Her kim namazı kılarsa dinini ayakta tutar. Her kim de terk ederse dinini yıkmış olur. Başka bir hadis-i şerif, bu da Ebu Davud'da geçiyor, Sünen'inde. Allah'ın kullarına yazdığı, farz kıldığı yani 5 vakit namazı her kim güzelce abdest alarak vaktinde kılar, rükûlarını ve secdelerini tam yapıp huşu ile tamamlarsa, o kimsenin günahlarını affetmek Allah'ın kesin vaadidir. Namazını böyle kılmazsa Allah'ın onun için bir vaadi yoktur. Dilerse affeder, dilerse azap eder. Allah Azze ve Celle 5 vakit namaz kılan kimseyi affedeceğini garanti ediyor. Diyor ki kesinlikle affedeceğim. 5 vakit namazınızı kılın, affedeceğim. Affedeceğim diyor. Tabi kabul olunmuş 5 vakit namazdan bahsediyoruz. Peki kılmaz ise veyahut da kabul olmayacak şekilde kılarsa ne olur? O zaman da Allah'ın dilemesine kalıyor. Dilerse affeder, dilerse azap eder diyor. Namaz evet bizatihi bir ibadet ama içerisinde birçok hayırlı ameli de barındıran ve aynı zamanda hayırlı durumu da barındıran bir ibadet. Birkaç tane örnek verelim maddeler halinde. Mesela birinci olarak kişi Allah'a karşı bir yakınlık kurar. Allah'a doğru bir yakınlık kurar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu hususta şöyle buyuruyor. Kul Allah'a gizli secdeden daha üstün hiçbir şeyle yakın olamaz. Gizli secde dediğimiz şey nedir? Bu Suyuti'nin Cami-ü Sagir'inde geçen bir hadis-i şerif. Gizli secde dediğimiz nedir? Gizli olarak yani kimsenin olmadığı yerde kılınan nafile namazlar. Farz değil, nafile namazlar. Mesela ne gibi? Bunun en güzel örneği teheccüd. Teheccüde kalkarsanız, kılarsanız biiznillahü teala bu hadis-i şerifin bahsetmiş olduğu şeye nail olursunuz. Biiznillah. İkincisi, namazda Allah'ın ayetlerini ve Allah'ın büyüklüğünü tefekkür eder. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam gene bu hususta şöyle buyuruyor. Tefekkür gibi ibadet yoktur. Bu da Beyhaki'nin Şuab-ül İman'ında geçen bir hadis-i şerif. Tefekkür gibi ibadet yoktur. Üçüncü olarak ne söyleyebiliriz? Taharetleneceği suyu, giyeceği temiz elbiseleri vesaire temin eder. Bulunduğu yeri temizler. Bu hususta da tabii ki bir maddi olarak bir harcama yapmış olur. Yani elbiselerini yıkayacak, temizleyecek, işte su parası verecek vesaire. Ne yapıyor? Maddi olarak da Allah yolunda bir nevi harcamış oluyor. Allah Azze ve Celle bu hususta ne buyuruyor? Estaizu billah. Meselul lezine yunfikune emmâlehum fî sebîlillâhi kemeseli habbetin enbetet seb'a senâbile fî kulli sunbuletin mi'etu habbe. Bu ayet-i kerimenin yerinde söyleyelim. Bakara suresinin 261. ayet-i kerimesiymiş. Allah Azze ve Celle meselul lezine yunfikune, İnfak edenlerin misali. Nerede infak edenler? Emmâlehum, mallarını fi sebilillah, Allah yolunda infak edenlerin misali kemeseli, şunun misali gibi. Neyin? Habbetin, bir tohumun misali gibi. O nasıl bir tohum? Allah Azze ve Celle bir tohumu örnek veriyor. Enbetet seb'a senabile fi kulli sumbuletin mi'etu habbe. Öyle bir tohum ki, yani bu Allah yolunda malını harcayanların örneği, her başağında 100 tanenin bulunduğu 7 adet başak çıkaran bir tohum tanesi gibi. Yani tohumu atıyorsunuz, o 7 dal olarak çıkıyor ve her dalında o ektiğiniz ilk tohumdan 100 tane var. Yani ne olmuş? 1'e 700. Böyle bir şey. Allah yolunda harcamak. Allah Azze ve Celle ona o şekilde muamelede bulunuyor. Yani geri veriyor malını. Yani bu dünyada da verebilir, ahirette de verebilir. Esasen ahirette vermesi daha iyidir. Vallahu yudâifu limen yeşâ. Vallahu vâsi'un alim. Allah dilediğine katlayarak verir. Allah sınırsızdır. Her şeyi bilmektedir. Yani zatlarında ve sıfatlarında vereceği mükafatlarda nedir? Sınırsızdır. Allah her şeyi bilmektedir. Allah Azze ve Celle böyle buyuruyor. Bakara suresi 261. ayet-i kerimesinde. Dördüncü olarak şunu söyleyebiliriz namazla alakalı. Kul namaz kılarken Kabe'ye yönelir ve tazimde bulunur. Allah Azze ve Celle bu hususta Bakara suresinde 144. ayet-i kerimede buyuruyor ki Estaizu billah فَوَلِّ وَجْهَكَ شَدْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَحَيْثُ مَا كُنْتُمْ فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَدْرَهُ. Yüzünüzü Mescid-i Haram tarafına çevirin. فَوَلِّ وَجْهَكَ. Yüzünü ne yap? Şadral mescidil haram. Mescid-i Haram tarafına çevir. Ve haythumâ kuntum. Nerede olursanız olun. Fevellu vucuhekum şadrahu. Yüzünüzü o yöne çevirin. Allah Azze ve Celle yüzümüzü Mescid-i Haram'a çevirmemizi emrediyor. Namazda bunu da yapıyoruz. Yani bu dört madde namazın içerisinde bizatihi yaptığımız şeyler. Bunların da ecrini biiznillahü teala ahirette görecektir namaz kılan kimse. Beşinci olarak namaz kulu huşuya erdirir ve insanın kurtuluşuna vesile olur. Allah Azze ve Celle ne buyuruyor bu hususta? Mü'minun suresinin hemen 1 ve 2. ayeti kerimeleri. Estaizu billah. Kad eflehel mu'minun ellezîne hum fî salâtihim khâşi'ûn. Müminler muhakkak kesinlikle kurtuluşa ermiştir buyurur Allah Azze ve Celle. Namazlarında huşu içerisindedirler.
Evet, burada da namazlarımızı tabii ki bir gözden geçirmemiz lazım. Yani müminler, kurtuluşa ermiş olan müminler. Kim onlar? Namazlarında huşu içerisinde olanlar. Huşu ne peki? Huşu kalbin Allah muhabbeti ve aynı zamanda korkusuyla dolu olması huşu. Yani hem muhabbet, sevgi hem de aynı zamanda korkuyla dolması. Uzuvların da duygularla huzur ve sükun bulması bu duygularla. Yani korku ve muhabbet, sevgi ve korkuyla uzuvlarında ona göre hareket etmesi, huzur bulması ve sükun bulması. Altıncı madde olarak şunu söyleyebiliriz. Namaz kılan kul ihlas ve salih niyet ile Rabbine yönelir. İhlas olarak yalnızca onu tanır ve yüzünü ona döner. Tevhidi fiile dökmektir bu aslında. Namaz kılan kimse esasen La ilahe illallah Muhammedur Resulullah demiş olur. Fiilen. Kur'an'da şöyle buyuruluyor. Allah Azze ve Celle Beyyine suresinin 5. ayeti kerimesinde buyuruyor ki Estaizu billah وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللّٰهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ وَذَٰلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ. وَمَا أُمِرُوا, biz onlara emretmedik. İlla ancak şunu emrettik. لِيَعْبُدُوا اللّٰهَ, Allah'a ibadet etsinler. Ama nasıl? مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ, Hanif olarak ona yürekten inanıp boyun eğerek bu şekilde Allah Azze ve Celle'ye ibadet etsinler, kulluk etsinler ve sonra ne yapsınlar? وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ, namazı kılsınlar, kılarlar. Sonra وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ, namaz ve zekat. Bu ikisi ayrılmaz. Kur'an-ı Kerim'de her yerde geçer. Allah Azze ve Celle bunu tarif ettikten sonra diyor ki ذَٰلِكَ دِينُ الْقَيِّمَ. İşte doğru, kayyım, tam din budur. Tam din neymiş? Allah Azze ve Celle dini tarif ediyor. İhlaslı bir şekilde tevhidi sonuna kadar inanarak ve işleyerek hayatına yaparsan, namazı kılarsan, zekatı verirsen, işte dosdoğru din, tam din bu. Sen eğer bu şekilde yapıyorsan İslam'ı her zerrenle yaşıyorsun demektir. İhlas, tevhid, namaz, zekat. Allah Azze ve Celle bilhassa bunların üzerinde duruyor. Peki Hanif ne demek?
Ayet-i kerimede de geçen. Hanif, şirk kuşkusu taşıyan her türlü sapkın görüşten uzaklaşıp, bak şirkten uzaklaşmak değil, şirkin kuşkusu, şüphesi, yani orada bir ihtimali bile olsa oradan uzaklaşmak, her türlü sapkın görüşten uzaklaşmak, Allah'ın birliği, tek olduğu. Tabi Allah'ın tekliği derken sadece varlığını kastetmiyoruz. Bunu birinci farzda işlemiştik. Oraya bakabilir kardeşlerimiz ne demek istediğimize. Allah'ın birliği inancına yönelen ve ihlaslı bir şekilde yalnız Allah'a kulluk eden kimseye ne diyoruz? Hanif diyoruz. Evet, Allah Azze ve Celle böyle olmamızı istiyor. Yedinci madde olarak da şunu söyleyebiliriz. Namaz kılan kimse nefisle ve şeytanla ne yapar? Mücadele eder. Çünkü kişi Allah'a yakınlığı namazla bulur. Şeytan da Allah'la aramıza girmek ister. Dolayısıyla şeytanın saldıracağı ilk yer neresidir? Namazdır. İşte namazla, namaz kılan insan namazla ne yapmış olur? Şeytanla, nefsiyle mücadele etmiş olur. Nefis imtihan gereği günaha meyleder. İnsana gizli düşmanlık yapar. Nefsin özelliği budur. Şeytan da o gizli düşmandan yararlanarak bizi saptırmaya çalışır. Allah Azze ve Celle peki kitabında ne buyuruyor? Yusuf Suresi 53. ayet-i kerimesinde. وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي. Bu zannediyorum Yusuf Suresinde Hazreti Yusuf'un sözü olacak. Yanılmıyorsam. Yani notlarımda sadece ayet-i kerimeyi almışım. O yüzden şu an tam hatırlayamadım ama Hazreti Yusuf'un sözü olacak bu. وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي. Ben nefsimi temize çıkarmıyorum. İnnen nefse leemmâretun bis-sû'i illâ mâ rahime rabbi. Çünkü nefis, innen nefse, muhakkak ki nefis, leemmâretun bis-sû. Devamlı kötülüğü emreder. Devamlı kötülüğü ister nefis. İllâ mâ rahime rabbi. Ancak Rabbimin rahmeti, koruması, acıması dışında. Ne yapar nefis? Rabbimiz eğer korumazsa, acımazsa nefis devamlı kötülüğü emreder. Devamlı kötülüğü ister. İnne Rabbi gafurur rahim. Muhakkak ki Rabbim çok bağışlayan ve esirgeyendir. Yani Allah Azze ve Celle bize acımasa, düşünün bu halimizden ki ne kadar günah işlediğimizi hepimiz biliyoruz. Bu halimizden bile daha günahkar oluruz. Allah muhafaza. Yani Allah Azze ve Celle esasen bizi destekliyor. Yeter ki biz ona yönelelim, gayret edelim. Bir adım atalım, karşılığında 10 adım muhakkak göreceğiz. Allah Azze ve Celle kitabında şöyle buyuruyor. İnne şeytane lekum aduvun. Muhakkak ki şeytan sizin düşmanınızdır.
Peki biz ne yapacağız? Şeytan bizim açık düşmanımızsa فَاتَّخِذُوهُ عَدُوًّا. Siz de onu düşman edinin. Siz de onu düşman edin. Allah Azze ve Celle bize açıkça beyan ediyor. Şeytan sizin düşmanınız, siz de onu düşman edinin. Yani şeytanı bir düşman olarak bir tanıyın, bir bilin ve amellerinizi ona göre yapın. Savaşınızı ona göre verin. Bu hususta tasavvuf ve ahlak eserlerinde birçok yol ve yöntem vardır. Onlar okunabilir. Onun haricinde bu yolu önceden kat etmiş büyüklerin sözlerine kulak verilebilir. İnnemâ yed'u hizbehu liyekûnû min ashabis sa'ir. Şeytan ne yapıyor? Çünkü o kendisine uyacaklara yakıcı ateşin mahkumlarından olsunlar diye çağrıda bulunuyor. Evet, şeytan kendisi gidecek, yuvarlanacak, yanına adam arıyor aslında. Nefis ve şeytan devamlı surette insanın günah işlemesini ister. Bununla mücadele insanın tek başına yapacağı bir iş değildir. Şayet öyle olsaydı ümmet diye bir kavram olmazdı. Herkes müstakil İslam'ı yaşasın derdi Allah Azze ve Celle. Ama ne buyuruyor onun yerine? Ümmet olun. Hem görünen hem görünmeyen düşmanlara karşı etkili olmak için. Bu mücadelenin başında peki kim var? Resulullah var aleyhissalatü vesselam. Ardından uyacağımız kişiler kim? Ashab-ı kiram ve alimler. Bunlara uyacağız. Müttaki alimler, Allah'tan korkan, takva sahibi, Rabbani alimler. Resulullah'tan aleyhissalatü vesselam aldıkları, öğrendikleri yöntemleri kendi tecrübelerinde ekleyerek insanlara anlatmış, öğretmiş ve kitaplara yazmışlardır. Mücadele ancak Müslümanların bir ve beraber olmasıyla sağlanabilir. Başka türlü olmaz. Şeytanın ve nefsin hileleri kademe kademedir arkadaşlar. Namaz için konuşalım. Konumuz namaz olduğu için. Nefis ve şeytan kula ne yapar? Namaz kılma der. Kılma namaz. Kul biraz şuurluysa der ki ne olursa olsun ben namazımı kılmam lazım der. Yani ne kadar günahkar olursam olayım namaz ayrı. Bunu kılmam lazım. Peki bunu başaramazsa şeytan kazaya bıraktırmaya çalışır. Ya şimdi kılma da nasıl olsa kazası var der. Halbuki bile bile kazaya bırakılır mı namaz? Bırakılmaz. Bırakılırsa ne olur? Gene kılınması gerekir. Ama onun cezası ahirette duruyor. Sadece mesuliyetten düşüyor. Bunu da başaramazsa en azından vaktin sonunda tehir ettirir. Akşam 8'de yatsı çıkacak diye. Misal sallıyorum. 7'yi 50 geçe, 7'yi 55 geçe akşam çıkacak diyelim daha doğrusu. 7'yi 50 geçe, 7'yi 55 geçe namaza durdurur.
Niye? En son kıl, paldır küldür kıl, illa bir hata yaparsın o acelecilikle. Bunda da başarılı olamazsa namazı ifsad edecek şeyleri namaza sokmaya çalışır. Namazın farzlarında, vaciplerinde ne yapar? Eksiltmeler yapmaya çalışır ki sen namazı kıldığım zannedersin ama ahirete bir gidersin namazlar yok. Niye? Çünkü namazın farzlarında sorunlar olmuş. Veyahut da vaciplerinde sorunlar olmuş. Ve ne oluyor? Bina çöküyor. Peki bunu da yapamazsa der ki ya ben bunu bu amelden engelleyemedim. En azından bari sevabından çalayım. Ne yapar? Sünnetlerinden çalmaya çalışır. Bunu da yapamazsa der ki ya namazı tamam yaptı. En azından namazdan sonra bari sevap kazanmasın der. Ne yapar? Tesbihat yaptırmaz, zikir yaptırmaz, dua ettirmez. Bir an önce kaldırır seni oradan. Bundan sonra eğer bunu da yaparsa işte kulun namazından tamamen şeytan ümidini keser ve onu başka amellerle oyalamaya çalışır. 8. madde olarak kişi namazda Kur'an okur. Değil mi? Kıraat namazda farz. Kur'an okumak amellerin en faziletlilerinden. Bu hususta Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Demirin paslandığı gibi kalpler de paslanır. Ashab-ı kiram sordu. Ya Resulallah, onun cilası nedir? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki Kur'an okumak ve ölümü hatırlamak. Evet, az önce okumuş olduğum ayetin herhalde numarasını vermedim. 63'müş, bakayım. Fatır Suresi 6. ayeti kerime. İnne şeytane lekum aduvun fettehidûhu aduven ayeti kerimesi. 9. olarak kul namaz içerisinde şehadet getirir, Allah'ı zikreder, ona hamd ve şükreder ki bunların hepsinin ayrı ayrı faziletleri var. Dolayısıyla konuyu uzatmamak için bu faziletlere girmiyorum. 10. olarak kişiyi namazlar günahtan alıkoyar. Hakiki manada kılınmış bir namaz kulu günahtan alıkoyar. Günahtan ne kadar kaçabiliyorsak namazlarımız aslında o kadar makbul demektir. Eğer namazlarımız tam olsa o raddede günah işlemeyiz. Muhakkak günahlarımızda azalma olur. Evet, bu hususta Allah Azze ve Celle Ankebut suresinin 45. ayet-i kerimesinde ne buyuruyor? Estaizu billah. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Muhakkak ki namaz tenha, nehyeder, men eder, engeller. Neyi? Anil fahşai vel münker. Hayasızlıktan, fuhşiyattan yani.
Ahlaksızca yaptığımız her şey fuhşiyata dahil. Yani illa cinsellik manasında değil. Vel münker ve bütün kötülükler. Namaz işte bunlardan engelliyor. 11. olarak son bunu söyleyelim. Namaz günahların bağışlanmasına vesile olur. Evet, belki namaz günahtan engelleyemedi o an. Nefsimize uyduk, yaptık. Ama belki işlesek bile o günahı affedilmesine vesile olabilir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Büyük günahlardan kaçınıldığı sürece. Biliyorsunuz büyük günahları. 5 vakit namaz ile 2 cuma ve 2 Ramazan aralarında geçen günahlara kefaret olur. Yani 5 vakit namaz kendi arasında günahlara kefaret oluyor. 2 cuma arası günahlara kefaret oluyor ve Ramazan'dan öbür Ramazan'a gene ne oluyor? Günahlara kefaret oluyor. Şimdi bundan sonra namazın terki meselesi var. Bununla alakalı kısa bir giriş yapmak istiyorum. Çünkü bu konu biraz çetrefilli bir konu. Bir dahaki videoda devam edeceğim. Arkadaşlar bu konu esasen Müslümana yakışmayacak, hatta Müslüman ile bağdaşmayacak bir konu. Namazın terki meselesi. Zira Müslüman teslim olmuş kimsedir. Teslim olan demektir Müslüman. Peki kime Müslüman teslim olur? Tabii ki Allah Azze ve Celle'ye teslim olur. O halde Allah'a teslim olduğunu iddia eden bir kişinin Allah'ın ilk emri olan, her gün tekrar eden namazı nasıl terk eder? Yani bu dinen mümkün değil. Bir terk konusunda herhangi bir cevaz yok zaten. Ama aklen de mümkün değil. Yani bu şu demek gibi. Ben insanım ama yemek yemeyi bıraktım. Ben insanım ama su içmeyi bıraktım. Ben insanım ama artık nefes almak istemiyorum demek gibi bir şey. Bu mümkün değil. Aklen de mümkün değil. Ancak böyle bir durum var mı ümmetimiz içerisinde? Maalesef var. O halde bunun hakkında birkaç şey söylememiz lazım. Namazın hem dünyada hem de ahirette cezası vardır. Şimdi insanlar hep günahları işlerken maalesef bu dinin bir başı olmadığı için ve devletimiz İslam ahkamına uygun şekilde yönetilmediği için, laik bir sistem olduğu için insanlar işledikleri günahların sadece ahirette cezası olabileceğini düşünüyorlar. Halbuki çoğu günahta şayet bir İslam devletinde yaşasaydık, yani anayasası Kur'an'dan ve sünnetten çıkarılarak hazırlanmış bir devlet içerisinde yaşasaydık, çoğu günahımızın başta namaz olmak üzere cezası olacaktı.
Önce tabii biz bu dünyadaki cezasına geçmeden önce ahiretteki cezasına bakalım. Allah Azze ve Celle kitabında buyuruyor ki mücrimlere sorulacak. Hani niye buradasınız? Sizi buraya koyan ne? Onlar şöyle cevap verecekler. Kalu diyecekler ki onlar lem neku minel musallin. Biz namaz kılanlardan değildik. Allah Azze ve Celle imanın yanına koyuyor namazı. Ve bir insan müşrik bile olsa, kafir bile olsa şu cevabı veriyor. Biz namaz kılanlardan değildik. Yani bu ne demek? Biz iman ehli değildik. Biz namaz kılmıyorduk. İmanın yanına namazı bitiştiriyor Allah Azze ve Celle. Niye böyle? Çünkü imanın ilk meyvesi namaz. Yani namaz öyle bir yerde ki imanla küfür arasında. Namazı kaldırdığınız anda set açılıyor. Artık arada hiçbir boşluk kalmıyor. O iki şeyi ayıran şey namaz. Başka ayet-i kerimelerde Allah Azze ve Celle buyuruyor ki وَاتَّقُوا النَّارِ Ateşten sakının, korkun. Cehennemden bahsediyor Allah Azze ve Celle. Elleti, o öyle bir ateş ki, o cehennem öyle bir cehennem ki uiddet lil kafirin. Esasen kafirler için hazırlandı. Yani bir Müslüman buraya girmemesi lazım. Kendinizi sakındırın. Allah Azze ve Celle namaz kılın diyor. Neden? Çünkü namazsızlığın sonunda kafir olarak olmasa da, yani kafir olarak olmasa da kafir gibi cehennemde yanmak var. Müslüman dünyada bile kafirden geri dururken onunla beraber azap çekmesi ne kadar kötü bir durumdur. Allah Azze ve Celle o yüzden Müslümanları bu şekilde uyarıyor. وَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي اُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ. Kafirler için hazırlanmış, yani esasen kafirler için olan cehennemden sakının, korkun. Devamında ayet-i kerimenin buyuruyor ki, yani bir sonraki ayet-i kerimede Allah'a ve Resulüne itaat edin. لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. Umulur ki rahmet olursunuz, rahmete erdirilirsiniz. Evet, bunun yolu da nereden geçiyor? Yani o cehenneme girmemenin yolu Allah'a ve Resulüne itaatten geçiyor. Rabbimiz bundan bizleri muhafaza eylesin. Başka bir ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle Meryem Suresi 59. ayet-i kerimesinde ne buyuruyor? Sonra bunların ardından artık namazı kılmayan ve nefsani arzulara uyan bir nesil geldi buyuruyor Allah Azze ve Celle. Meryem Suresinin 59. ayet-i kerimesi. Bunların ardından böyle bir nesil geldi. Yani iyi bir nesil var Allah Azze ve Celle diyor. Daha sonra öyle bir nesil gelmiş ki namazı kılmayan ve nefsinin arzularına uyan bir nesil. Peki Allah Azze ve Celle bu nesli tarif ettikten sonra, yani namazsız, nefsine, heva ve hevesine uyan bir nesil geldi. Peki ne olacak sonu? Bunlar elbette azgınlıklarının cezasını bulacaklar. فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيَّا. Bunlar yaptıkları azgınlıkların cezasını bulacaklar. Allah Azze ve Celle bizleri muhafaza buyursun. Peki kitaptan böyle okuduk. Kur'an-ı Kerim'den bu şekilde okuduk. Peki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, bilerek namazı terk eden kimseden Allah ve Resulünün zimmeti kalkar diyor. Bilerek namazı terk eden kimseden Allah ve Resulünün zimmeti kalkar. Yani bir koruma yok. Bir el yok. Hani kim densin? Boş. Boş. Başka bir hadis-i şerifte kim ikindi namazını terk ederse ameli boşa gitmiş demektir diyor. Başka bir hadis-i şerif. Kim önemsemeyerek 3 cuma namazını terk ederse Allah-u Teala onun kalbine mühür vurur diyor. Başka bir hadis-i şerif. Kafirlerle aramızı ayıran fark kılmayı taahhüt ettiğimiz namazdır. Yani biz şehadeti getirdik. Ya Rabbi biz bu 5 vakti kılacağız dedik. Allah'a taahhüt verdik. Kılacağız ya Rabbi. Kim namazı terk ederse kafir olur buyuruyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Ama tabii bunun açıklamasını yapacağız. Şimdi tüm bunların açıklaması için bir sonraki videomuza, dersimize geçelim inşallah. Aynı linkten girebilirsiniz. Estağfirullahel azim ve etûbü ileyh velhamdülillahi rabbil alemin.